Herkese merhabalar değerli futbol severler. Ben FestySports'tan Emir. Trendyol Süper Lig'in araya girdiği bu haftada sizleri futbolsuz bırakmamak için FestySpor olarak taraftarlarımızın görüşlerini dinlemeye devam ediyoruz. Buyurun gidelim. Hangi takımlısınız?
Fenerbahçe.
Fenerbahçelisiniz. Avrupa'ya giden Arda Güler, Kerem Aktürkoğlu ve Kenan Yıldız hakkında, gelecekleri hakkında ne düşünüyorsun?
Ya bizim genel ülkemiz için çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani bizim böyle şekilde ilerlememiz hem kendi takımımız adına hem Türkiye geneli adına çok iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani buradan çıkıp Türkiye'den çıkıp Avrupa'ya gitmek ne bileyim yani birazcık zor bir şeyler. Yani yollarında başarılar diliyorum. Arda Güler'in tamamen arkasındayız. Kerem Aktürkoğlu'na karşı bir şey diyemeyeceğim. Yani Fenerbahçeliyim. <clears throat> Bu kadar.
Peki ligin sonlarına doğru Fenerbahçe'yi ligin kaçıncı sırasında bitireceğini düşünüyorsunuz ligi?
Ya şu Fener'in üstünde büyük bir algı var ama onu acilen kırmamızı istiyoruz. Fenerbahçe inşallah bu şampiyonlukla bitireceğiz.
Mourinho'ya güveniyorsun o zaman.
Sonuna kadar, sonuna kadar.
Peki o zaman sana ben sezonun enlerini sorayım. En azından ilk yarının enlerini sorayım. En iyi kalecisi, defansı, orta sahası ve forvet olmak üzere.
Ya Szymański, tamam mı? Kaleci olarak Livakovic'ten devam ederiz. Fenerbahçe'den çok fazla ümidim de yok ama Fenerbahçeliyim sonuna kadar. Yani oyuncularına karşı çok fazla bilgim yok ama sonuna kadar Livakovic.
Ya peki Szymański son haftalardaki özellikle bu seneki performansı çok fazla eleştiriliyor. Ama sen Szymański dedin. Sebebi nedir?
Yani adam kendini topa yormaktan kastı. Adam genelde böyle ne bileyim daha çok zekasal oynuyor. Mesela böyle kendini yormamaya karşılık oynuyor. Hani Szymański falan ne bileyim öyle yıldız topçuların arasından birisi benim için.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.